<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıflar için e, bir video dersi yapacağız. E, ve bugünkü dersimizin konusu e, İslamiyet öncesi sözlü ve yazılı edebiyat. E, bir önceki dersimizde e, tablo halinde e, bu konu başlığından bahsetmiştim. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrımını e, tablo halinde tahtaya yazmış, e, size ifade etmiştim arkadaşlar. Evet, konu başlığımız İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sözlü ve yazılı edebiyat. Konu başlığımızı tahtaya yazıyorum. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Bu konuyu iki başlık altında inceledik. İslamiyet öncesi sözlü edebiyat ve yine İslamiyet öncesi dönemde yazılı edebiyat dönemi. Evet, İslamiyet öncesi sözlü ve yazılı edebiyat. Arkadaşlar, şimdi sözlü edebiyat dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Bakın, burada e, ayrım, yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda sözlü ve yazılı edebiyat dediğimizde, yani ayrım noktası, ayrımdaki kriter e, yazının bulunması ve ilk yazılı eserin ortaya konmasıdır daha doğrusu. Evet, şunu bilmemiz gerekiyor. Özellikle bu konuyla bağlantılı olarak Türklerin ilk yazılı eseri nedir? Yani ilk belge olarak, eser olarak, olarak kabul edilen Türklerin ilk yazılı belgesi, Türk adının geçtiği ilk eser olarak bilinen eserimiz Göktürk Kitabeleridir. Yani Orhun yazıtlarıdır bir diğer adıyla. Bundan önce Göktürk Kitabeleri sekizinci yüzyılda ortaya konmuş yazıtlardır. Bundan önce arkadaşlar altıncı yüzyılda Kırgız Türklerine ait olan Yenisey yazıtları bulunmuştur. Bunlar da Türklere ait olan yazıtlardır. Ancak e, bu yazıtlar çok fazla tahribata uğradığı için okunamamış ve okunamadığı için de bir belge, bir yazılı belge niteliğini kazanamamıştır. Bir yazılı belge olarak kabul edilmemiştir. O yüzden e, bir eser olarak değerlendirilmemiştir. Sadece birkaç satırı okunmuştur. E, dolayısıyla Kırgız Türklerine ait olan mezar taşı olarak bilinmektedir. E, mezar yazısı olarak bilinmektedir ve e, dolayısıyla e, bu bakımdan ilk yazılı eserimiz sekizinci yüzyılda ortaya konan Göktürk kitabeleridir. Yani Orhun yazıtlarıdır. Bunlar kabul edilmiştir.
Evet, bu dönemden sonraki onuncu yüzyıla kadar olan geçen sürede İslamiyet öncesi yazılı edebiyat dönemi olarak kabul edilmiştir. Bundan öncesi sözlü edebiyat. sekizinci yüzyıla kadar olan dönemde ortaya konan ürünler sözlü olarak ifade edildi. Hepsi atasözleri, o dönemdeki ağıtlar, şiirler, destanlar vesaire hepsi sözlüydü. Yani e, kuşaktan kuşağa, kulaktan kulağa aktarılan bilgilerle e, ifade edilen edebi ürünler ve bilgiler mevcuttu. sekizinci yüzyıldan sonra yazılı edebiyat dönemi başladı. Sözlü edebiyat döneminde arkadaşlar edebi ürünlerimiz koşuk, sav, sagu ve destandır. Koşuk, sav, sagu ve destandır arkadaşlar. Peki bunların özelliği nedir? Ne demek koşuk ya sav ne demek? Arkadaşlar bugünkü şiirin, yani edebi bir e, tür olan, e, edebi bir metin türü olan şiirin o dönemdeki karşılığı koşuktur. Koşuklar o dönemde e, çeşitli törenlerde söylenmiştir. İslamiyet öncesi dönemde e, bazı dinsel törenler e, düzenlenmiştir. İşte e, çeşitli şölenler, işte sığır töreni, işte av töreni, işte yu adı verilen cenaze törenleri düzenlenmiştir ve bu törenlerde, törenlerde sözlü olarak söylenen şiirlere koşuk adı verilmiştir. Evet arkadaşlar, başlangıcından İslamiyet'in edebiyatımızı etkilemeye başladığı onuncu yüzyıla kadar geçen dönem İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı olarak adlandırılmıştır. Sözlü ve yazılı edebiyat olarak ikiye ayırdık. Türklerin yazıyı kullanmasından önceki dönemleri dönemi kapsar sözlü edebiyat dönemi ve kuşaktan kuşağa, kulaktan kulağa geçerek günümüze kadar ulaşmıştır. Dediğim gibi dört tane edebi ürünümüz var. Koşuk, sav, sagu ve destan. Koşuk nedir? Bugünkü şiirin o dönemdeki karşılığıdır. Atasözü bugün atasözü bugünkü atasözünün karşılığı İslamiyet öncesi dönemde savdır. Arkadaşlar bugünkü ağıtın karşılığı İslamiyet öncesi dönemde sagudur. Evet, e, destan da e, arkadaşlar o dönemde yine sözlü olarak ortaya konan edebi ürünlerdir. Daha sonra e, halk edebiyatı döneminde e, bir şiir formatında olan destanları da daha sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bu dördü de sözlü olarak ortaya konan edebi ürünlerdir. Peki bu sözlü edebiyat ürünlerinin e, ortak özelliklerini sıralayalım arkadaşlar. Nelerdir? Yani İslamiyet öncesi dönemde sözlü edebiyat ürünlerinin, bu koşuk, sav, sagu ve destanın özellikleri nelerdir?
Arkadaşlar bu dönemdeki şiirler yani koşuklar çeşitli törenlerde söylenmişti. Bunu ifade ettim. Yu töreni, sığır töreni, şölen töreni gibi törenlerdi. Evet, e, yu cenaze törenidir. Evet, bunları hemen şöyle ifade edelim. Yu, işte e, sığır ve şölen adı verilen törenlerde koşuklar söylenmiştir. Yu cenaze töreni, sığır av töreni ve şölen şenlik ve ziyafetlere verilen bir isimdir. Bunu da bu şekilde bilelim. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu dönemde söylenen, sözlü olarak söylenen şiirlerde nazım birimi dörtlüktür. Ee, kahramanlık konuları destanlarla, aşk ve doğa konuları koşuklarla ifade edilmiştir. Ulusal ölçümüz olan hece ölçüsü o dönemde benimsenmiştir ve sade bir Türkçe ile şiirler söylenmiştir. Nazım birimi dörtlüktür diye bilgi verdim. Yarım uyak yani yarım kafiye kullanılmıştır. Şiirler, ortaya konan diğer edebi ürünler ve şiirler anonim olup şiir ile müzik iç içe olmuştur. Anonim demek kim tarafından yazıldığı belli olmayan eser demektir. Ve o dönemde şiir söyleyen ozanlara e, şaman, kam, baksı gibi e, çeşitli isimler de verilmiştir. Evet, o dönemde e, koşuk söyleyen e, şairler yani ozanlar, evet, ozan, kam, baksı, şaman gibi adlar o dönemde arkadaşlar e, şairlere verilmiştir. Bunu da ifade etmiş olalım. Ve e, o dönemde e, koşuk söyleyen bu kişiler e, farklı özellikleri, üstün özellikleri bulunan e, şahsiyetler olarak e, bilinmektedir. Toplumun üstün kişileri sayılmıştır yani bu kişiler. Ve bu kişilere ozan, kam, baksı, şaman gibi isimler verilmiştir. Aynı zamanda bunlar e, din adamı olarak da bilinir. Evet. <clears throat> Sözlü edebiyat, edebi ürünleri ve bu edebi ürün, ürünlerin özellikleri ile ilgili e, söylememiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Bunları ifade ettik. E, bunun dışında sözlü edebiyat ile ilgili e, çok detaylı bir ayrıntı olmadığını ifade edebilirim. Evet. Sözlü edebiyat sekizinci yüzyıla kadar gelen bir dönem, bilinmeyen bir zamandan yazılı edebiyatın yani Göktürk kitabelerine kadar gelen dönemdir. Koşuk, sav, sago ve destan gibi sözlü edebi ürünler var. Koşuk şiirin karşılığı, sav atasözü, sago da ağıtın karşılığıdır. Destan da o dönemde kahramanlık konularını işleyen yine şiirlerdir. Bunu da bu şekilde bilelim.
Evet, koşuk söyleyen, şiir şöyle söyleyen kişilere ozan, kam, baksı, şaman gibi isimler verilmiştir ve bu şiirler e, yu, sığır ve şölen adı verilen çeşitli törenlerde dile getirilmiştir. Sıra geldi yazılı edebiyata. Peki yazılı edebiyat hangi dönemi kapsar? Arkadaşlar Göktürk kitabeleri hangi yüzyıla aitti? sekizinci yüzyıla. Evet e, arkadaşlar sekizinci yüzyılda bakın şimdi Göktürk kitabeleri bir diğer adıyla Orhun yazıtları, Orhun abideleri de diyebiliriz. Evet, Türklerin ilk yazılı eseri. Tarih. Arkadaşlar bu üç adet, adet dikili taş. Peki adları nelerdir? Tonyukuk Anıtı, Kültigin ve Bilge Kağan anıtları. Tarih Tonyukuk Anıtı'nda yedi yüz yirmi, Kültigin'de yedi yüz otuz iki ve Bilge Kağan'da yedi yüz otuz beştir. Evet. sekizinci yüzyıla denk gelir. sekizinci yüzyıldan onuncu yüzyıla kadar, yani Türk Edebiyatı'nın İslamiyet etkisinde, e, İslamiyet etkisinde kalmaya başladığı onuncu yüzyıla kadar geçen dönem İslamiyet öncesi yazılı edebiyat dönemidir. Evet, sekizinci yüzyıl onuncu yüzyıl arası. Evet, şimdi arkadaşlar şunu ifade edelim. İslamiyet'in kabulünden önceki yazılı edebiyat, yazılı edebiyat dönemi sekizinci yüzyılda başlar. onuncu yüzyıla kadar devam eder. Türklerin en eski yazılı eserleri altıncı yüzyıldaki Yenisey yazıtlarıdır. Kırgız Türklerine aittir. E niye biz Göktürk kitabelerini öğreniyoruz? Az önce belirttiğim gibi Yenisey yazıtları çok fazla tahribata uğradığı için okunamamıştır. E, okunamadığı için bir belge niteliği taşımamaktadır. Bu bakımdan Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı ürünleri Göktürk alfabesiyle ortaya konan Orhun yazıtlarıdır. Bunu bu şekilde bileceğiz. Arkadaşlar yazılı edebiyatın özelliklerine değinelim. Evet, yazılı edebiyatın özellikleri nelerdir? Arkadaşlar bu dönemin ürünleri Göktürkçe ve Uygurca ile verilmiştir. Evet, Göktürk Devleti'nden sonra zaten hüküm süren devlet Uygur Devleti'dir. Hem halk diline dayalı bir anlatım hem de sanatsal bir söylev diliyle yapılan anlatım bu eserlerde mevcuttur.
Arkadaşlar hem dini hem de din dışı konuları işleyen ürünler verilmiştir. Bazı atasözleri ve destanlarımız bu dönemde yazıya geçirilmiştir. Oğuz Kağan destanının metni bu dönemde bulunmaktadır. Şiirlerde nazım birimi dörtlük, ölçü ulusal ölçümüz olan hece ölçüsüdür. Göktürkçe ile Göktürkçe ile ortaya konulan ürünlerde dil yabancı etkilerden uzaktır. Yani sade anlaşılır bir dil anlayışı var bu dönemde. Ee, yazılı edebiyat döneminde, sözlü edebiyat döneminde de öyleydi. Uygurca eserlerde ise eserlerde e, yabancı etkiler görünmektedir. Evet. E, Türkler arkadaşlar tarih boyunca işte Göktürk, Uygur alfabesini, Arap ve Kiril alfabesini, ardından Latin alfabesini kullanmıştır. Çeşitli alfabelerde benimsenmiştir. Evet, e, bu yazıtlara biraz değinelim arkadaşlar. Göktürk yazıtlarına değinelim. E, bu yazıtların önemi, özellikleri, içeriği nedir? E, Göktürk yazıtlarının özelliklerinden biraz bahsediyoruz. Arkadaşlar, sekizinci yüzyılda ortaya konulan bu yazıtlar Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örnekleridir. Yazıtlarda dağılan Göktürklerin Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin tarafından bir araya getirilişi ve Göktürk Devleti'nin yeniden kuruluşu anlatılmaktadır. Evet, Tonyukuk anıtı. Tarih yedi yüz yirmi. Tonyukuk o dönemin veziridir. Vezir Tonyukuk anıtında Tonyukuk Çinlilerle yapılan savaşları anı şeklinde yazdırmıştır. Kültigin yazıtında arkadaşlar bu anıtı Bilge Kağan savaşta ölen kardeşi Kültigin adına diktirmiştir. Ee, ve e, devleti yeniden kurmak, toparlamak için yazılan, e, yapılan mücadeleler anlatılmaktadır. Bilge Kağan e, anıtında e, bu anıt Bilge Kağan'ın ölümünden sonra oğlu Tengri Tigin tarafından diktirilmiştir. Ve e, her iki anıtta da e, ülkeyi toparlamak için e, yapılan e, mücadeleler, e, Çinlilerle yapılan savaşlar, Çinlilere karşı yapılan mücadeleler ve ülkenin bir arada tutulması için e, arkadaşlar e, yapılması gerekenler dile getirilmiştir. Orhun anıtlarının yazarı ünlü tarihçi ve edebiyatçı Yollu Tigin'dir. Arkadaşlar bu anıtlarda dil yabancı etkilerden uzak, yalın bir Türkçedir. Göktürkçe ile anıtlar yazılmıştır. Yazıtlarda yer yer gerçekçi bir tarih dili, yer yer eleştiri cümleleri de bulunmaktadır.
Evet. Arkadaşlar, yazıtlarda ayrıca bir söylev üslubu da, yani hitabet üslubu da yer alır. Çünkü e, bu yazıtlarda Bilge Kağan ülkeyi bir arada, bir arada tutmak ve toparlamak için e, Göktürk halkına, Göktürk Devleti bayrağı altında yaşayan halka hitap etmektedir. Orhun yazıtlarında Türk ulusun benliğini unutmaması ve birlik olması gerektiği, düşmanların tatlı sözlerine, güzel hediyelerine aldanmayıp uyanık olunması gerektiği anlatılmaktadır. Orhun yazıtlarının varlığından ilk kez on üçüncü yüzyılda İlhanlılar dönemi tarihçisi Yolu Tigin bahsetmiştir. Evet. Ve arkadaşlar şunu ifade edelim. Orhun yazıtlarının bilim dünyasına ilk kez, Orhun yazıtlarını bilim dünyasına ilk kez İsveçli e, bir subay olan Strahlenberg tanıtmıştır. Ve e, anıtlar üzerinde ilk bilimsel çalışmayı da Danimarkalı bir bilim adamı olan Wilhelm Thomsen yapmıştır. Yazıtların tamamının okunması bin dokuz yüz yirmi ikide tamamlanabilmiştir. Evet, bu şekilde bazı akademik bilgilerimiz de mevcuttur. Evet. Bunun dışında arkadaşlar, Orhun yazıtlarının dışında yine yazılı edebiyat döneminde e, Uygur Türklerinin de ortaya koyduğu bazı eserler var. Ancak bu eserlere şimdi girmeyeceğim çünkü hem buna vaktimiz yetmeyecek hem de Orhun yazıtları üzerinde detaylıca durmamız gerekiyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Evet, Orhun yazıtlarının e, bu dönemde e, hem ilk yazılı eser olması açısından bir önemi var, hem de bu eserin ortaya çıkmasıyla e, bir edebi dönemin sınıflandırılması ve ayrımı yapılmıştır. Bu tarih, bu açıdan da bir önemi mevcuttur arkadaşlar. Evet. Orhun yazıtlarının özellikle hangi devlete ait olduğu, yazarının kim olduğu ve ortaya çıkış tarihleri ve içeriğiyle birlikte, içeriğinin çok kapsamlı bir şekilde bilinmesine gerek yok. Yani ne anlattığı, ne, ne amaçla ortaya konduğu bilinmelidir arkadaşlar. Bu özellikleri kısaca tekrar etmek istiyorum. Orhun yazıtları. Amaç nedir Orhun yazıtlarının yazılmasında? Arkadaşlar, Göktürk Devleti'ni, Göktürk Devleti'ni e, dağılmak üzere olan devleti bir arada tutmak, toparlamaktır. Bunu kim yapıyor? E, Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin ile birlikte yapıyor. Bilge Kağan ve Kültigin, e, bunlar Göktürk Devleti'nin hükümdarıdır ve kardeştirler. Evet, her ikisi, her ikisinin e, devleti bir arada tutmak için e, Çinlilere karşı verdiği savaşlar, mücadeleler anlatılmaktadır.
Ve e, o dönemin veziri Tonyukuk da her ikisinin de sağ koludur. Ülkenin, e, devletin ön planda olan bir veziridir. Bunu da bilelim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, Orhun yazıtları Göktürk alfabesi ile yazılmıştır. <clears throat> Ve üç adet dikili taştır. Tarihlerini de bu şekilde bilmeliyiz. Bu tarihleri de arkadaşlar karıştırmayalım. İlk olarak Tonyukuk anıtı var yedi yüz yirmide. Ardından Kültigin ve Bilge Kağan. yedi yüz otuz iki Kültigin, yedi yüz otuz beş Bilge Kağan yazıtları mevcuttur arkadaşlar. Eserlerde yine sözlü edebiyat döneminde olduğu gibi sade, anlaşılır bir Türkçe kullanılmıştır. Ulusal ölçümüz olan hece ölçüsü benimsenmiştir. Evet, e, Orhun yazıtlarından önce Yenisey yazıtlarının var olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Yenisey yazıtları Kırgız Türklerine ait olan yazıtlardır. Ancak e, altıncı yüzyılda ortaya konmuş. Ancak bu yazıtlar e, çok fazla tahribata uğradığı için okunamamış, bir e, resmi bir belge niteliği taşımamıştır. Bu bakımdan e, Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünleri Göktürk yazısıyla ortaya konmuş olan e, Orhun yazıtlarıdır. Orhun kitabeleridir. Arkadaşlar, evet, dönemin ürünleri genellikle Göktürkçe ve Uygurca ile, Göktürk ve Uygur alfabesi ile kaleme alınmıştır. Burada Göktürk Devleti'ne ait olan yazılı belgeler de var. Tabii ki Uygur Devleti'ne ait olan çeşitli e, kitabeler ve yazılı belgeler de mevcuttur. Türkler, şunu da hatırlatmak istiyorum. E, hem dersimiz açısından hem de bir genel kültür, kültür olarak bu bilgiyi edinin arkadaşlar. Türkler tarih boyunca Göktürkçe, Uygurca, Arap, e, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini kullanmışlardır. Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini Türkler tarih boyunca kullanmışlardır. Bu dersimizin e, özet olarak akılda kalması gereken noktaları İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat olarak ikiye ayrılması, iki başlık altında incelenmesi, e, bilinmeyen bir zamandan onuncu yüzyıla kadar gelen dönemi kapsaması, sekizinci yüzyıldan sonraki dönemin yazılı edebiyat olarak adlandırılması, sözlü edebiyat döneminde koşuk, sav, sagu ve destan gibi edebi ürünlerin mevcut oluşu ve yazılı edebiyat döneminin e, ürünü de Göktürk kitabeleri, Orhun yazıtları olarak bilinmesidir. Evet. Zaten Türk edebiyatında e, bir genel kültür olarak da bilinmesi gereken çok önemli bir eserdir Göktürk kitabeleri, yani Orhun yazıtları. Evet, bir sonraki dersimizde e, Türkçenin tarihi gelişimi üzerinde duracağız arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandırıyorum. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.